Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün on bir Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. yirmi üç Grand Slam şampiyonluğu olan Amerikalı profesyonel tenisçi Serena Williams, Bitcoin'in şimdiye kadar var olan sınırlı yirmi bir milyon B T C'lik arzının onu harika bir yatırım aracına dönüştürdüğünü dile getirdi. Williams, Bitcoin'in finansal erişimini artırmak için Blocking'in para transferi hizmeti sağlayıcısı Cash App'le de anlaşma sağladı. Bitcoin'i öven Williams, lider kripto para birimini süper güçlü bir yatırım aracı olarak nitelendirdi. Toplam piyasa değerine göre en büyük ikinci kripto para birimi Ethereum, sadece teknolojik olarak değil, aynı zamanda madencilik geliri açısından da lider kripto para birimi Bitcoin'i geçiyor. Ethereum'un Proof of Stake'e geçmesinden hemen önce madencilerin ilgisinin de rekor düzeye çıktığı ve gelirlerinin arttığı görüldü. Bitcoin madencilerinin geliri Mart ayında önemli bir sıçrama elde etmişti. Ethereum madencilerinin geliri ise B T C'nin gelirinde anlık sıçramaya rağmen hala bu seviyenin yüzde on üzerinde gözüküyor. Ripple tarafı Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu tarafından kendilerine yöneltilen kendi lehinde bir uzlaşma anlaşmasını müzakere etmek için gecikme taktikleri uyguladığı yönündeki iddiaları reddetti ve bir yıldan uzun süredir devam eden davaya son vermek için gerekli dört talep sıraladı. Ripple, açılan davanın düşürülmesi, davalılar lehine karar verilmesi, davalılar aleyhindeki davanın ön yargı olarak nitelendirilmesini ve avukat ücretleri ve diğer masrafları için Ripple yöneticilerine para verilmesi gerektiğini ifade etti. Coin Haber'de kripto piyasalarında son duruma baktığımızda Bitcoin dolar bazında kırk bir bin yüz kırk dokuz seviyelerinden, Türk lirası olarak da altı yüz on bin yedi yüz doksan altı liradan işlem görmeye devam ediyor. Ethereum'da üç bin elli altı dolarlık bir fiyatlama var. Türk lirası olarak kırk beş bin üç yüz elli sekiz liralık bir seyir gözlemleniyor. Günün en çok artan coinlerinde Kyber Network dört bin yüz yirmi dokuz dolar yani altmış bir bin lira, Pax Gold bir virgül doksan altı dolar yani yirmi dokuz lira, U S D T bir dolar yani on dört lira seksen dört kuruşun üzerinden fiyatlanıyor. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.